Yaklaşık 3-4 saattir yağmur yağıyor. O sıra bir kedim, küçük kedimin Fifi dışarı çıkmıştı. Yani yarım saattir bunu arıyorum. İçeri girsin hani donmasın diye. Şans eseri bu odaya girdim. Yani kameramın hafıza kartını takacaktım. Arayıp duruyorum yani hayvan yok ya. Şimdi ne kadar çağırsam çağırayım gelmiyor, çıkmıyor hiçbir yerden. Bakın nereden çıktı. Şimdi de sorum. Bunu da yorumlarda belirtin lütfen. Ben bu kediyi bu soğuk havada ahıra mı götüreyim yoksa burada yatmaya devam mı etsin? Uykusunu bölmeden devam mı etsin? Nereden girdin? Nasıl şey yaptın? Ama ya duydum, hissettim. Aslında hissettim derken yani şöyle. Kapıyı bir açarken bir miyavlama sesi geldi. Etrafıma bakıyorum. Kedi yok. Allah Allah dedim. Girdim falan bir baktım yok yani kedi. Bir ses var sadece, anlatabildim mi? Demek ki aralıktan girmiş geçmiş hayvan. Yani buna da nasıl kıyayım ben şimdi? O orada yatsın. Ya besicilikte aynı kripto para mantığı var. Yani sizin psikolojinizle alakalı. Siz psikolojinizi yenebilirsiniz. Yani aman hayvanım hasta oldu, veteriner çağırayım, aman o oldu, şunu yapayım böyle. Hani bir şeyi sürekli şey yapmazsanız, yani paniklemezseniz emin olun bu sistemde de hani her türlü işinizde de her türlü işte para kazanabilirsiniz. Yani benim tek bildiğim bir felsefem var. Panikleyen insan hiçbir halt yiyemez. Panik yapan insan hiçbir halt yiyemez. O yüzden panik yapmamak. Şimdi gelelim şu aylık bize düzenli para kazandıracak sistemimize. Benim bu sistemim kendim kurdum demeyelim. Yani kendim isimlendirdim. Tabii bunu yapan büyük çiftlikler de var. Böyle 20 tane padok padok ayırıp bunları her bir padoğa 20 tane dana koyuyor. Mesela şu demirlerin arası padoklar varsayarsak bu padonun içinde 20 tane 5 aylık buzağı, burada 6 aylık, burada 7 aylık, burada 8'de gidiyor böyle hani. Adamlar bunu daha büyük hallerini yapıyor. Bir padonun içinde 20 tane buzağı oluyor. Yani 20 tane hayvan oluyor artık, aylığı fark etmez. Bu sistemi hani ya mesela benim gibi insanlar, ben mesela şu an bu buzağlara mesela 10 ay sonra değerlendirebileceğim. Belki yazın bile değerlendirmek istesem fiyatına gitmeyecekler. Düşündüm ki yani kendime şöyle bir sistem buldum. Ya ben böyle anam az zaten kıç yiyorduk. <laughs> Düşündüm ki böyle yapmaktansa hani benim 1 yaşında danam olsun, 2 aylık da buzağım olsun. Yani ben her ay boyunca hayvan satayım, hayvan alayım. Yani çünkü toplu para geldiğinde bu yani toplu para bize dayanmıyor. Yani bizimle mi alakalı yoksa çünkü mutlaka hani köy hayatını yaşayanlar bilir. Bir borç çıkar ya da gidersin gübre alırsın, şey alırsın. Ya para yerine durmuyor. Toplu para yerinde durmuyor. O yüzden de ben hani şöyle bir sistem geliştirdim kendimce. Yani aylık dana alayım, dana satayım. Benim mantığım, felsefem bu. Şöyle başlıyoruz ilk önce. Bu da 3'e ayrılıyor kendi çapında. Yani bir kesime hayvan satmak var. Bir damızlığa hayvan satmak var. Bir de kurbana hayvan satmak olarak. Yani 3'e ayırdım ben bunları. Benim daha çok hani rağbet gören, Daha çok korktum yani kış atacak zannettim. Daha çok rağbet gören, daha çok fiyatının değerlendiği şey alan, hani kurbana hazırlık yapanlar mesela. Kurbana hayvan besleyen insanlara hani bu yetiştirdiğimiz hayvanları daha yüksek fiyatlara satabiliriz. Çünkü bunlar damızlık hayvan. Eğer kaliteli ise, damızlık oluyorsa, yani kurban oluyorsa çok güzel fiyatlara gidebilir. Şimdi bunda sistemimiz ne? Bizim 10 tane bızağımız var, tamam mı? Bir tanesi 1 yaşına almadık. Yani var yani şu an bu ahırda 10 tane bızağı olduğunu düşünün. Hayvan olduğunu düşünün. Mesela şöyle şu 1 yaşında, şu 12 aylık, 11 aylık, 10, 9, 8, 7, 6, 5, Allah'ın sonuna kadar gidiyor işte. 10 tane hayvanımız var. Böyle en küçüğü 2 aylık, en büyüğü 12 aylık. Bu 1 yaşında olduğunda ben çarşıdan bir tane kurbanlık ayarlayan bir insana sattım. Şu an en kötü 1 yaşında simental dana 25 bin lira ile 30 bin lira arasında değişiyor. Kalitesine göre değişir. Bunu sattığımda benim elimde kalan 11 aylık şurada bir danam kaldı. En küçük de 3 aylık bir danam oldu. En küçük 3 aylık danam oldu. O hayvandan sattığım gelirim, yani 30 bin lira aldığımızı varsayarsak, şu an en kötü demeyelim, iyi haline düşünelim. Orta halli bir simental buzağı, yani sütten ayrılmaya yakın bir buzağı 8 bin liradan falan başlıyor. Gerçekten güzel bir buzağlar. 8 bin liradan falan başlıyor. Yani 30 bin lirada biz şöyle, yani bizim o anki halimiz neyse, atıyorum biz çok kar içindeyiz. Yani hiç masrafımız olmadı. Gideriz 3 tane buzağı alırız. Ama bizim hani o ay veteriner masrafımız çok olmuştur. Bizim dışarıdan alacağımız, yani yemimiz kendimizi üretemiyoruzdur. Kesif yemi almamız gerekiyor. Fabrika yemi almamız gerekiyor. Masrafımız çoktur. Gideriz hani 3 hayvan değil de 2 hayvan değil de 1 hayvan alırız. Gelen gideni karşılar hesabı. Bunda tabii kendi 3 ana başlığa ayrılıyor. 3 yardımcı konulara ayrılıyor. Bunu da tabii bölmeye gerek yok. Yani masrafımız neyse, yani en kötü aylık 6.000 lira cebimize koyarak, yani en kötü demeyelim, yani en iyi ihtimalle cebimize 6.000 lira para koyarak bu işi yapabiliriz. 6.000 lira para koyduk ve biz bir hayvan satarak 3 hayvan dana aldık. Yani şunları da aldık. Düşünün artık hani bir yaşına dana sattık, 3 tane buzu aldık. Bu sistemde şu an ne oldu? Bir hani gözün bugün alım satım işlemlerini yaptık. Ne oldu? Elimizde 11 aylık bir tane danamız oldu. Gerisi 10, 9, 8, 7, 6, 7. En son 3 aylık bir tane bızağımız kaldı. İşte bir tane dana adayımız kaldı. Ondan sonra aldığımız o 3 2 aylık 3 tane bızağımız oldu. Yani biz yaklaşık bundan, yani bu sistemde 10 ay sonra yani bizim 30 hayvanımız falan oluyor. Yani bu sistemde en iyi ihtimalini düşünürsek bir hayvan satarak 3 hayvan alarak, yani böyle bir değirmenimizi döndürerek yaklaşık 10 ay içinde bizim 30 tane hayvanımız olmuş oluyor. Yani toplu alım satım yapmadan. Yani mesela 10. aydan sonra 11. ayda ne olmuş oluyor? Biz artık 3 tane bir yaşında danamız oluyor. O 3 taneyi satarız. Tamam mı? Yani benim fikrim o. Yani bunu Teoride gerçekleştiremedim. Yani gerçek bir örnekte yapamadım. Yani bunlar bir teori. Yani tabii ki de bunların artıları eksileri olur. Hayvan kaybımız olur. Oralara girmek istemiyorum. Yani bunu hayvancılık yapanlar bilir zaten benim dediğim gibi. Bunlar bir ihtimal. Hani bu konuyu unutmayalım. Bu bir ihtimal. 12 aylık 3 tane danamız oldu. 11. ayın sonunda. Yani aradan bir yıl geçmeden 3 tane danamız oldu. Şimdi biz bu 3 danayı da kurbanlık yapanlara verirsek eğer yaklaşık 90 bin liraya yakın para oluyor. Yani tekrar biz bunu ne yaparsak 8 bin liradan 90, yani 72 bin liralık tekrar 90 bin lira bir gelir elde ederiz bu 3 danamızdan. Bu 3 danamızdan yaklaşık olarak 9 tane tekrar buzağı alırız. Mesela 9 buzağı aldıktan sonra bir 10 ay daha sonra geçtiğinde biz 9 tane 1 yaşına dana satmış olacağız. Gerisi bayağı bir artacak çünkü. Allah yardımcınız olsun, yani o kadar danaya bakmak da zor. 9 tane 1 yaşında buzağı sattıktan sonra 30 bin lira satarsak eğer, tabi o zaman piyasası çok farklı olur. Benim şu anki verdiğim fiyatlar 2023'ün Ocak ayı. Hani bunu tırnak içinde belirteyim. O zamanki fiyatlarından şimdiki fiyatlarından hesaplayacak olursak 270 bin lira para yapar. 270'i de 8'e bölersek eğer tam bölünmez. Kaç olur? 33, 32, 30. Neyse o civarlar, yani 30 ile 33 arası büyük ihtimal 33, aynen. 33 tane buzağı almış olmamız gerekiyor. Yani yaklaşık yani 20 ay sonra biz yaklaşık olarak bir 30 tane hayvan alım yapabiliyoruz. Yani 2 yıl aradan geçmiyor. Biz 10 hayvanla başladık ve ayda artık 30 tane hayvan alabiliyoruz. Yani bu sistem benim aklıma çok yattı. İnşallah şu benim saçım olmamış ya. İnşallah benim şu yanda da bir buraya bir besi ahırı yapacağım. Yani bu şu an bu ahır büyük ama içindeki hayvanlar az. Çünkü bu ahır yaparken de borçlarıma verdim. 10 tane buzağım vardı benim de orada. İnşallah Allah nasip ederse şu yan tarafa, çiftliğimizin yan tarafına. Burası 120 metre boyunda, böyle hani 100 metrelik falan. Güzel, büyük ama açıkta olan, yani üstü sadece bir tarafı kapalı, diğer tarafı açık. Yanlar kapalı bir şekilde bir besi ahırı yapacağım inşallah. Yani o yaptığım ahırın da bu sistemle doldurmayı düşünüyorum. Çünkü benim bu sistem aklıma çok yattı. Hani eğer hani bu sistemin eksikleri falan görürseniz yani bana da yazın, ben de bilgilenirim. Tabii hani bu dediklerimiz bir hayal ürününden bir ibaret. Çünkü ya böyle gelişir mi gelişmez mi bu bilinmez. Çünkü her hayvan alımınızda sizin bunları bir karantina bölgesine koymanız gerekiyor. Sizin çiftliğinize yeni bir hastalık taşıma ihtimaliniz oluyor. Yani bu riskleri de göz önünde bulundurursak iyi olur. Çünkü sonra demeyin bana hastalık taşınır, yok karantina altına alınacağız falan. Hani bunlarla bana gelmeyin, bunları ben de biliyorum. Hani bunu sistemden tek riskimiz bizim bu. Hani sürekli hani her ay boyunca hayvan alım satım işlemi yapıyoruz. O yüzden de hani mutlaka bir karantina bölgemiz olması gerekiyor bu işletmede. Şimdi biz neden konuştuk?
2 aylık hayvan aldık. 12 aylıkken sattık. Yani arada 10 aylık bir sürecimiz vardı. Şimdi biz bunu niye yaptık? Kurbanlık hayvan besleyenlere sattık. Şimdi bir de bunu şöyle yapanlar var. Bıçağı verenler. Daha çok bunu çok büyük işletmeler yapıyor gördüğüm kadarıyla. Onların sistemi şu, yani çok büyük padoklar var. Benim sistemim gibi aynı. Ya padokları bayağı bir 20-30 tane padok var böyle. Her içinde hayvanlara en az 10 tane hayvan var. Mutlaka hani 15 aylık, 16 aylık, 14 aylık, 13 aylık tarzda böyle ayrılıyor. Zamanı gelince satılıyor bunlar. Ya bu sistem onu da tabii evrileşebilir. Aynı mantık, yani mantık hep aynı. Padoklar aynı, hayvanların aylıkları aynı. Çünkü hayvanların arasında aylık fark, yani aylık yaş farkı olursa mutlaka hani benim senin kavgası oluyor. Yani buranın uç beyi benim derler ya. <laughs> Buranın kralı benim senin kavgası oluyor. O yüzden de dediğim gibi mutlaka hayvanlar ayrı padoklara koyuluyor. Zamanı gelinen kesime gidiyor, bıçağa gidiyor. Yani mantık o. Kesimde bıçaklık da aynı. Ve hani bu işte asıl parayı kıran, yani asıl parayı böyle hani sömüren, böyle iliğine kadar alan bir sistem varsa çok çok yaşa kızım. Kurbanlığı hayvan üretenler. Ya gerçekten hani kurbanlık zamanlarında hiç hayvanların etmeyeceği paralar elde edebilirsiniz. Bu paraları da hani yani kurban, yani tek ipucusu kurbana hayvan yetiştirmek. Bu da hani üst kapağı atmış denir ya da hani hayvanın 1,5 yaşını geçmiş olması gerekiyor. O hayvanlar kurbanlık olur. Yani eğer kurbanlığı hayvan yetiştirirseniz gerçekten bu paraları, yani benim dediğim sistemden bile daha fazla para kazanabilirsiniz. Ama burada tabii yılda hani bir sefer satışı var. O da toplu satışa giriyor. Bu da size kalmış. Eğer hani benim zamanım var, benim param da var. Hani benim aylık ve düzenli olarak para yatsından değil de tek seferde para yatsın derseniz de tabii ki de kurbanlık işi tam size göre. Şimdi bir de şöyle bir şeye rast geldim. Böyle büyük şey yapanlar, büyük besi hayvanları yapanlar. Bilenler bilir, Cengiz Çaylı diye bir abimiz var. Hani buradan da Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Selam gönderelim ona da. Şöyle bir şey yapıyorlar Cengiz abim de. Hani ben denemedim. Deneyenler varsa mutlaka yorumlara yazsın. Hani kuru hayvan beslemecilik yapıyorlar. Yani yaptıkları günle, yani bu işi yaptıkları günle aldıkları kilolar gerçekten inanılmaz bir rakam. Yani inanılmaz bir rakam söylüyorlar. Yani kullandıkları malzeme şu: arpa, saman ve yani kullandıkları danışmanlıklığı yaptığı yemi. Yani düşünsenize çok büyük çiftlikler, ya bunu tabii ki de çok büyük çiftlikler yapıyor ama başka çiftlikler bunun mısır flekesinden tut, buğdayından tut, arpasından tut, vitaminler, yani premixler falan, yani premix kullanmıyorlar büyük ihtimalle. Bütün büyük çiftliklerin hepsi kendisi kendi yemini kendi üretiyorlar. Yani bir sürü malzeme varken Cengiz abimizin de sistemin hani 3 tane şey kullanması yani gerçekten muhteşem bir şey. Yani inşallah bu konuda başarılı olurlar. Besi ahırı yaptığında da tabii ki de onlardan hani bir danışmanlık almak isterim o zaman fırsatım olursa. Yani 3 malzemeyle gerçekten bu kiloları aldırmak gerçekten yani ne diyelim imkansız gibi bir şey ama iddia ediyorlar. Yani gerçekten de vardır. Yani ben Cengiz abiye de güvenirim. Hiç görmeden, hiç tanımasam da. Yani bana samimi geliyor. Yani karşıdan hani videolarını izleyince bana samimi geliyor. Ben o insana güveniyorum açıkçası. Yani kesinlikle doğruluk payı vardır. İnşallah nasip olursa da ben de şu yan tarafıma besihanemde kurduğumda yani böyle bir hizmetten, çünkü daha şu an deneme aşamasındalar galiba. Çünkü aylık yani 25 kilo, 25 kiloluk ne? 25 günlük yani 25 günlük çalışmada hayvana kazandırılan canlı ağırlık 50 kilolar. Bazıları hani diyor 70 kilo, 25 günlük yani bir aylık bu yani 50 kilo standart. Bunun üstü 60 ile 40'tır. Yani üstü 60, minimumu 40'tır. Yani eğer 40'ın altına aldırıyorsan sen o çiftliğe zarar edersin. Elin üzerine çıkarsan yani kâr edersin. Ama burada hani elden bırak adamlar 80-70 falan diyor. Yani ben inanamadım. Hayvana arpa yediriyorsun. Arpa hani bildiğiniz üzere arpa da hayvanın çok aşırı yendiğini, çünkü çok bol çeşitli bir malzemeyle yani rasyonla verdiğimizde yani verildiğinde, ben şu an hiç arpa falan kullanmadım. Verildiğinde hani maksimum 2 kilo falan önerilir. Ama burada hani önüne dök. Yesin, yesin babam, yesin. 7-8 kilolardan bahsediyor. Yani aşırı arpa kullanımında besi hayvanında ayakları uyuşukluk ve patlama yapar. Bunun için de galiba sanırsam ben bir videosuna denk geldim. 20 günde bir galiba iğne vuruluyormuş. Ya zor. Yani bu kilolar aldırılabiliyorsa, çünkü daha deneme aşamasındalar galiba. Aldırılabiliyorsa gerçekten değer. İnşallah nasip olursa ben de şu yan tarafa çiftlik yaptığımda Cengiz abiyle iletişime geçip bir danışmanlık almak isterim. Hani değirmen sistemini anlamadıysanız kesinlikle yani yorumlara yazabilirsiniz. Ben bunu elimden geleni açıklamaya çalışırım. Yani beğendiniz mi? Bu sistemin bir artıları varsa, hani artıları tabii ki de çok yüksek. Ama mesela eksiklerini gören illaki abilerimiz vardır. Hani akıl hocalığı yapmak isteyenler de vardır. Ya aslında akıl hocalığı kötü bir şey değil. Millet bunu yanlış anlıyor. İşin hani şeyini, eğer eksiklerini görüyorsanız mutlaka yazın. Hem yorumlarda tartışırız bunu. Çünkü ya benim düşündüğümde hani 20 ayda hani 10 hayvanla başlıyorsun. 20 ay sonra bu hayvanı 90 hayvana kadar çıkartabiliyorsun. Yani muhteşem bir şey. Tabii yani bu hani hayal ürünü, ben bunu açıkça hani size söylüyorum zaten. Hayal ürünü gibi bir şey. Yani ben böyle düşündüm. Hani evet biliyorum hani hiç denemediğim, yapmadığım bir şey sizlere hani yapın tarzı konuşmak da açıkçası hani benim amacım da bu. Hani bunu tartışalım, hani bilgi alışverişi yapalım. Nasıl olur, nasıl gider? Yani sizin burada fikirleriniz neler? Çünkü yani bana çok mantıklı geliyor. Çünkü 10 hayvan alıyorsun, bir hayvan satıp 3 hayvan alıyorsun. Sonra o tekrar bir ay sonra bir hayvan satıp 3 hayvan daha alıyorsun. 10 ay sonra oluyor sana hayvanın 30 hayvan oluyor. Sonra o 33 aylık bızağların oldu mu sana 1 yaşında 10 ay sonra.
O hayvanları tekrar gelip sana bu sefer 3 tane bir yaşında hayvan satıyorsun. Bu sefer 9 tane buzağı alıyorsun. Yani 20 aylıkken senin hayvanın 20 ay sonra 3 tane bir yaşında dana satıp yani 9 tane hayvan alıyorsun. 72 aynen, yani 8.000 lira cebinize kalsa falan. 9 tane hayvan alıyorsun. Yani bana bu sistem yani çağ dışı bir sistem gibi geliyor. Tabii de ben bu işler böyle hani sürekli bu olmaz. Hastalıklar vesaire olur. Bu sistemde artılarını eksiklerini gerçekten yorumlarda tartışalım. Çünkü benim de yapmak istediğim sistem bu. Çünkü sizlere yani benim kendim yapmayacağım bir şey ben başkasına önermem. Çünkü bana aşırı derece mantıklı geliyor. Toplu alım satım yapmaktansa, yani büyük paralar çevirmektense ben böyle daha çok yani küçük paraları böyle biriktirmesini daha çok seven bir insanım. Aylık düzenli bir para kazanmak yani bizim tek amacımız, gayemiz, yani benim şahsen düşündüğüm, hani benim gibi olan çok insan vardır ama benim şahsen tek amacım aylık düzenli bir para kazanmak besi hayvancılığında. Bir yandan toplu hayvan alıp bir yandan toplu hayvan satıp, yani bir yandan ahırı boşaltmak, bir yandan ahırı doldurmak bana çok şey gelmiyor. Çünkü Allah korusun bir tane veteriner masrafınız olur. Aylık başka bir geliriniz olmaz. Bu sizi yani oturtur, yani şapa oturtur. O yüzden çok sıkıntı. Ben böyle bir şey düşündüm. Yani inşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bu sistemin eğer eksiklerini görüyorsunuz, hani Tayfun bence böyle değil de şöyle yapılsa daha iyi olur ya da hani toplu alım satımlarda senin bu sisteme hani daha karlı, yani toplu alım satım yapmak daha karlı. Senin bu sistemin aylık zaman öldürü falan tarzından bir düşüncesi olur. Hani misal atıyorum ben zaten şu an. <laughs> Bunları yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yapacağım işi şimdiden söylüyorum ki hani imkanı olan insanlar varsa dener, hoşuna gider, belki yapmak ister. O yüzden de bir konuyu danışmak istedim. Yani danışmak istedim, anlatmak istedim. Kendi fikirlerimi söyledim. İzninizle ben kaçayım. Gece oldu şu an, ahırın işini beraber yapalım dedim ama çok ses geliyor galiba. Videoyu durdurup bir dinlediğimde hıyır hıyır sesler gelmiş. Şimdi buralar sürecek, saat zaten 12 oldu. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarda mutlaka hani düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Benim için bu hani fikirleriniz çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi Allah'a emanetsiniz.